Bu videoyu izleyen e, birçok arkadaş şöyle düşünebilir. Bütün gün e, kitaplarla iç içesin, istediğin e, her türlü bilgi elinin altında, daha ne istiyorsun? Tıpkı internette olduğu gibi internette de bütün bilgiler elimizin altındadır. Ama kazın ayağı öyle değil maalesef. İşin içerisine ticaret ve satış kaygısı e, daha da açarsak ev geçindirme durumu devreye girdiği zaman işler e, düşündüğünüz kadar zevkli maalesef e, olamıyor. Neden e, öyle olamıyor? Kısaca e, size özetleyeyim. Serbest ekonomi e, olduğu için o kadar e, farklı fiyatlarla piyasada kitaplar e, satılıyor ki X bir e, internet sitesinde yüzde otuza e, indirimli görebiliyorsunuz. Başka bir sitede yüzde kırk, başka bir sitede e, yüzde elli gibi indirimlerle karşılaşabiliyorsunuz. Herkes affedersiniz kafasına göre almış olduğu rakamlara göre satış yapıyor. Yani bu konuda bir düzenleme maalesef hükümet tarafından da, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da, e, Ticaret e, Odası tarafından da e, bir düzenleme getirilmiyor. Örnek vereyim ben size. Bir kitap örnek. Tutunamayanlar. Bugün tutunamayanlar hemen e, bakalım. Amazon'a girelim mesela. Şu anda en iddialı e, fiyatlar Amazon sitesinde karşılaşabiliyoruz. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar eseri İletişim e, Yayıncılık tarafından basılmaktadır. Amazon'daki mesela şu andaki fiyatı otuz iki nokta kırk T L. elli T L ve üzerine e, kargo ücretsizdir bu sitede. Bizim tedarikçilerden herhangi bir tanesine girelim. Sizin alışınızdan bahsediyorum bu arada değerli dostlar, yani son tüketicinin. Prefix en büyük tedarikçilerden e, bir tanesidir. Eski adıyla e, Doğan Müzik, şu an Turkuaz Yayın Grubu olarak isim değiştirdi satıldığı için. E, bugün D N R mağazalarına da Prefix üzerinden e, kitap dağılır, dağıtılır. Prefix'e girdik, tutunamayanlar yazalım. Bizim kitap evlerinin e, tedarikçisidir Prefix. Sadece kitap evlerine e, satış gerçekleştirilir. Evet, bakıyorum şu anda benim alışım dostlar otuz beş nokta on. E, tutamayanlardan yola çıktık. Amazon'da otuz iki nokta kırk, e, efendiciğime, Prefix'te otuz beş nokta on. Diğer bir dağıtıcı, tedarikçiye bakalım. Emek Kitap. Emek Kitap'ta eski Doğan Müzik'te e, Prefix'te çalışanlar tarafından kurulmuş bir e, tedarikçidir. Hemen şuradan kitapçı girişi diyorum. Kendi sayfama girdim. Hemen yazalım. Tutunamayanlar. İndirim bize vermiş olduğu yüzde otuz değerli e, dostlar. Bu da az önceki söylemiş olduğum rakamlardan e, çok daha yukarıda bir rakam e, olmaktadır. Prefix yüzde otuz beş indirim veriyor. E, Emek Kitap yüzde otuz veriyor. Amazon'a gelelim. Amazon e, sizlere satış yapan dediğim gibi bir firma yüzde kırk indirime e, indirim veriyor son tüketiciye. Şimdi hal e, böyleyken piyasada biz e, ilk zamanları kitabevi olarak e, tedarikçilerden kitap satın almayı öncelikle e, uygun gördük. Çünkü bize bu şekilde akıl verildi. Tedarikçiler var. E, tedarikçiler üzerinden e, kitap iş yerine temin edip e, satabilirsin. Şimdi diğer firmalarla e, kıyaslama yaptığımız zaman e, Amazon örnek veriyorum ki başka firmalara da bakabilirsiniz bu hususta. Bizim tedarikçilerimizden çok daha uygun fiyata yüzde kırk indirimle, arada en uygun yüzde beş e, prefix vardı. Son tüketiciye satış yapıyor. Şimdi Amazon bir tedarikçi, bir toptancı kısaca değil. E, bu durumda nasıl oluyor da son tüketiciye, yani sizlere yüzde kırk indirimle otuz iki nokta kırk T L'ye bir tutunamayanlar eserini satabiliyor. Bu sadece bir örnektir. Birçok e, kitapta benzer durumlarla maalesef ki e, karşılaşabiliyoruz. Bugün ben e, yayın evine üç, beş, on kitap e, istediğim zaman alabileceğim iskonto herhangi bir yayın evinden yüzde otuz beş, işte yüzde kırk civarıdır. Tabii daha büyükler, örnek veriyorum B K M bir kitaptan beş bin, on bin ya da elli bin adet doğal olarak sipariş e, edebildiği için fiyat da bir o kadar e, indirime giriyor. Yani yüzde kırk beş, yüzde elli gibi bir indirimle satın alabiliyor. Bu durumda onun satmış olduğu rakam son tüketiciyi sizlere farklı, benim satmış olduğum rakam bambaşka olabiliyor. Kısaca e, dostlar, bunun adı kapitalizm oluyor. Sermaye, para eşittir güç, kimin elindeyse sektöre de piyasaya da o yön veriyor. Devletin e, bana kalırsa bu hususta kesinlikle bir düzenleme getirmesi gerekir. İnternet özellikle isteyen firma istediği fiyatlarla kafasına göre kitap satmamalı. Tabi bu kitap e, sektöründe geçerli değil. Birçok e, üründe satın almış olduğunuz bu serbest piyasayı, e, bu rekabetçi ve pis rekabet adı e, kullanabilirim bu hususta. Fiyat farklılıklarını birçok üründe maalesef ki ülkemizde e, görebiliyoruz. Bu piyasa şartlarını e, göz önünde bulundurursak serbest piyasayı her zaman için yabancı yatırımcı için Türkiye çok cazip bir ülke oluyor. Para doğal olarak nereye gidiyor? Bizim paramız yurt dışına, büyük kuruluşlara, büyük firmalara. Amazon'un da Türkiye'ye e, gelme sebeplerinden biri de bence bu olduğunu düşünüyorum ki bir dünya devinden e, bahsediyoruz. Bizim bu hususta yapmamız gereken ise mümkün olduğu kadar yerli firmalardan alışveriş yapmaya özen göstermeli ve paramızın e, yurt dışına kaçmasının önüne geçmeliyiz. Bu şekilde yaparsak ekonomimiz gittikçe düze çıkar, daha refah ve huzurlu bir toplum oluruz. İşin e, acı tarafı ise değerli dostlar, bugün Türkiye'de ticaret yapıyorsan ve ayakta kalmak istiyorsan yabancı sermayeli firmalardan illaki alışveriş yapmak zorundasın. Üzücü ama gerçek bu. Şöyle bir etrafınıza bakın. Evinizde kullandığınız eşyalara kadar, hatta cep telefonunuza kadar hepsi yabancı sermayedir. Siz belki farkında olmadan yerli olmayan yabancı firmalara ciddi anlamda e, bir kar sağlıyorsunuz. İlkokuldayken e, hiç unutmam, şu aklıma geldi. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı, boşuna dememişler. Kalın sağlıcakla.